Çin, güneş panelleriyle pazarı öyle bir doldurdu ki insanlar onları artık bahçe çitleri olarak kullanıyor. Çinli üreticiler o kadar çok güneş paneli üretiyor ki bu küresel arz fazlası fiyatların tarihi düşük seviyelere inmesine neden oldu. Güneş panellerinin yüzde sekseni Çin'de üretiliyor ve fiyatların bu kadar ucuzlaması Almanya ve Hollanda başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde bahçe çiti olarak kullanılmaya başlandı. İlgili haberi Financial Times geçen hafta bildirdi. Ayrıca Avustralyalı çiftçilerin de ilgi göstermeye başladığı söyleniyor. Güneş panelleri genellikle en çok güneş ışığını yakalayabilecekleri çatılara kurulur. Ancak fazla arz olduğundan bazı insanlar bunları çitlere yerleştiriyorlar. Bu aynı zamanda çatı kurulumları için gereken pahalı işçilik ve iskele maliyetlerinden tasarruf sağlıyor. Uluslararası Enerji Ajansı'nın Ocak ayında yayımlanan bir raporunda güneş paneli arzının bu yıl sonunda bin yüz gigawata ulaşması bekleniyor. Bu, global talebin yaklaşık üç katı. Piyasada fiyatlar zaten iki bin yirmi üçte yarı yarıya düşmüştü ve şimdi ise iki bin yirmi sekiz yılına kadar yüzde kırk daha düşüş yaşanacağı belirtiliyor.